Ma mi, ma mi astikanê Cemîl wazena. Kenan! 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 Astikanê Cemîl bide Kenan! Ma mi astikanê Cemîl wazena Kenan! Kenan! Ma mi astikanê Cemîl wazena Kenan! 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 Kenan, Kenan nerede? Îndî astikê Kenanî çin ê. Îndî mezela Kenanî çin a.
Öyle şino, şino.
O qedîyo.
Zene welalete vaza Haq kena.
Wala se bira no se vano Haq kena, Kenan kam o ya?
Ma son boyna qayîta hazay beno vano Kenan ma son. Ya boş ver o zona budela o her sağ sonra qesey keno.
Demek ki xeyal vêneno. O bitmiş, bitmiş. O onda hiç ma.
Jü ci rê vaza Haq kena.
E, pîya vajîme lete, ez vajîne lete ti vaze. Yarısı da bende olsun, yarısı sende olsun.
Ha qadirê to rê Îb Axa, koskoca axa ya. Koskoca axa bir tane welaleti ikiye böler mi ya?
Ere bir axa, axa, ne ağası ya?
Tamam, tamam, lete mi ra lete to ra.
He, tamam işte. Ya, yarısını sana söyledim, gelir şimdi ha. Of. Boş ver ya, getir yarısını ver. Ne yapacağım ben, nereye götüreceğim? Of!
Tane zıka zıka xirab o.
Mi kerzi, kerzi, zof kerzi.
Nere ne çıko?
To va ke lete mi ra, lete to ra.
Ma yê to kuyo?
Ez meste van ci rê. Yî axayî to ra vato ha.
Ne olur du geçme. Yürü bir kere dolu fata kola, ayıp o, xirab o. Ekle ula üstüne.
Sen veriyorsun hepsini.
Ulan onu da ben veriyorum. Lanet olsun sana ya. Henke pexil o, fekê kutkul îseno ha. İnsan böyle mi olur ya? Hey, Getir ulan hepsi, hepsini ben söyledim ha.
Ulan ben sana...
Heh. Vallahi ya. Ben az insana ekmek yedirmedim ha. Çok yedirdim. Herkes bizde yatıyordu ha. Heh.
Ha. Î axayî vato ha. Haq var kero ha, Haq var kero, Allah var etsin.
E, sima pisingê sima nîya sanînê ra, aslê xo vejî. He. Cenîya to ne ezena pisingû ve ti vera cena wena. Sende ne olur ki? Kedi ekmeğini buluyor ha. Ey. Ben sende söyledim ha ya.
Î axa.
İçsin, boş ver.
To çond tene şimit? Di.
Nere di yemin di yene, nedir?
di, di Di kere sor. İki de benim abi.
Kewra. Öyle yapma, niye kendine sürüyorsun ha? Xora meke, aspiz girer sana. Kendine sürme, kendine sürme, otur ha.
Kamê sima bîyo vîn?
Ha?
Sima ra kes bîyo vîn?
To ra vano ha.
Se vano?
Vano sima ra kes bîyo vîn vano.
Bak ha, ben senin cebine kurban olam.
E onun cebinde bir şey yok ha, cebine kurban oluyorsun.
Bak mi kurbanê binê lingunê to kero.
Allah
Sen de ayağın oluyor. Ben senin piyesini öpeceğim. Ver şeyini öpem.
Meke, terseno.
Ak mi xatirê to sano.
Terseno, terseno, nîjdî meso, terseno ha.
Kendisine ayhan oluyor ha.
Ya
ma o kota zorunu mara bir evin.
Demek ki raşt vano ya.
Ya bak ha, ki vano sizde kimse kaybolmuş.
Esto, esto.
Mara bir evin ya.
Jêde dûr meso ha, bena vîna.
Mara. Jü apê mi, dik amikê mi. 38 de nêro trene rusnê. Trene koymuş Xarpêt'te. Nereye gitmiş, ne olmuş, ma nêzoneme. Pîyê mi hata roza merdene, sodirane na yaxê xo pê guretene, bervenê vatene, Haqo, Haqê dîna vatene. Sevîyo bervenê vatene. Hona ke to royê mi nêgureto, çimê mi reye ra ci gino. Ama görmedi. Merde, mende, mezela xo esta, çina xevera keş pa çina.
Ma Allah rahmet eylesin.
Sizde kimse kayboldu?
Mi rê vana?
Ha.
Ya, a serre jû mîya ma bîye vînd. A roza ke bîye vînd, a sewe mi ostom kerde bin adir.
Ma ora avê hen kerdêne.
Nêzon sa hen kerdêne, a mi kî hen kerd.
Ora avê hen kerdêne. Mal gay ke sonde nîyamey.
He.
Ostom kerdêne bine adir.
He.
Mal gay sodir wesa wes vejîyêne amenê.
Ha, ostom ça kerdêne bin adir yanî?
A ostom ve fe, fekê vergo hesu kilit kerdêne. He ya.
Ma yema mi ama nîyamê?
E sima demek ke ostom rind sur nêbîya. Kitlamamış, yemiş ya.
Allah Allah. Türlü temasa qesey estime ya.
Zona, her çî beno vîn. Ama dest rijîn. Kutik lêsa mi lişîn.
Tövbe tövbe.
Vano dest rijîne, kutik lesa mi lîsene.
Ma wa bilêse, ma ma rê kutik lesa, <laughs> qesey keno ya, boş ver î va hakena ya. Çi gos nana ro de ya.
Ma Haq to rê, to rê ordimcî vo, Xizir to rê ordim kero, se vajîne. Ere senin yine televizyonun çalıyor ha.
Ya o telefon, o telefon ha.
E, tek postirxane ma mi ki yo. Zır, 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 zır.
Alo. He, ti kam a?
Emna.
Niye, niye ala vinde ha sikte? Emna, Emna, deqe de rê Emna. Qeda Emna ra to ser bo ha. Alo. Ha, Avzet, nêro tiya?
Ke Avzet o.
Avzet o, ez de mecgê pîyê,
pîyê. Hesneno, hesneno.
Mi dest noro fek ser, çutur hesneno? Avzet. Nêro mi qeda se kena? Hey qeda to bijê, nêro ti kota ra mi ver, ti kotî ya ro?
Selam söyle ha, zof kota ra ma vîr. Senin yerin gözüküyor ha. Rew bê, ti kota ra ma vîr, qeda to con.
Ha, to hesna î vaga o.
Seni ben çok seviyorum ha. Hani ha, ha sen ha benim çocuğum ha.
Ti raşt ney ra has kena, haq kena?
Rakerdî yo.
Kapan, kapan.
İyi, to teşekkür et ya. Ne bu? Tam de has keno, lazê kutik.
Avzet. Ha, nêro ti Estemol de ra heya? Neredesin İstanbul'da? Üsküdar. Ha, nîya de qedaya to to ra qese vaja. O Üsküdar'da o denizin ortasında Kız Kulübesi var. Heh. Hele orada duruyorsa onun fotoğrafını çek, beraber getirt bana. Ha, ben onun inşaatında çok çalıştım ha. Ha, o kazıkları hepsini ben çaktım. Heh. Vano, î vaga to wazeno vano.
Ha. E, e, rake, he.
Qeda to con, ma mi rê yok ya. Ben, bende adım ayağın tütünü getir ha. He, sen de parası ne kadar sana verdim, burada veririm ha.
To hesnaro. Vano İstanbul'dan geldiğinde Adıyaman'a git, oradan bana tütün getir ha. Oğlum, it oğlu it, İstanbul'dan al, de ki Adıyaman'dır, getir burada koy lan.
Koçiki çıkar ha. Koçiki çıkar,
Aferin, beşe al, 15'e koy. Ha. Vano al, al.
Ma Xizir to ave dey nêkero, rind rind biyaro. Peru dan ci to.
Vano Xizir to adir. Yahu namussuz oğlu namussuz sen, sen Ya mi dest o fek ser meterse ya.
Kapalı. Bir de lacê kutik biyaro ya.
Ha, al sen. Bak bir de sana ne diyeceğim ha. Hona ke nêma so o Kadıköy'e git. Heh. Ben orada bir tane boğa bağlamıştım. Hele oradadır değildir. Ha, onun da resmisini çektir bana getir ha. Ne, nasıl bilmiyorsun Kadıköy'e git? E, Üsküdar'da kendini vapura koy. E, e, Eminönü'nde in.
Ero bira, bira, sen yanlış tarif yapıyorsun ha. E sen adamı başka tarafa gönderiyorsun ha. İstanbul ti mi ra rind nêzonena.
Mala vazı sıra vay.
Ya söyle, Kadıköy'de vapura binsin, Ataşehir'de insin ha.
Ya o hak kena iyi bak. Ataşehir'de koca dengiz esto ya. Orada deniz yoktur ha.
Var, var ero.
O, o zaman vardı, şimdi yoktur ha.
İstanbul tüneli geçiyor ha.
Ha, ya ti goş de mene bak. E, Üsküdar'dan kendini koy vapura. E, Karaköy'de in ha. Karaköy'de in. Oradan gene kendini koy. E, Haydarpaşa'da in. Heh. Hay, heh, Haydarpaşa'da in. E, inince ne yapacağım? Ben de telefon. O denizin kenarısından böyle virardeden git. Heh. Oraya gitme. Oraya niye gidiyorsun? Böyle hep virarde. Heh, git orada e, Kadıköy'de çıkıyorsun. Orada da boğa var, amcam bağlamış, sana gösterirler. Heh. Delingê rew bê qeda to con. Heh, gözüm yollarda ha. Tamam, tamam, babana selam söylerim, tamam. Heh.